İlk düdük geliyor ve final mücadelesine Beşiktaş Vodafone başlıyor. Taç atışını Berna gönderdi ileriye. Hareketlenen Elif. Elif top oyunda. Elif bir çalım. Elif sokuluyor kaleye. Yağmur içeride. Şimdi pas. Vuruş. Top dışarı gitti. Gole çok yaklaştı Beşiktaş Vodafone. Yağmur Uras. Sol kanada geldi top. Orta. Esra bir hata geldi. Top dışarı gidiyor. Madiba çok önemli fırsat. Şimdi kaleye doğru. Top direkten döndü. Ardından bir elle müdahale. Beşiktaş gole çok yaklaşıyor. Orta geldi. Arka direğe kafa vuruşu ve gol. Esra ile Beşiktaş öne geçiyor. 58. dakika Esra Erol. Finalde Beşiktaş Vodafone büyük bir sevinç yaşıyor. 1-0 önde siyah beyazlılar. İyi kontrol gelmiyor Zelal'den. Bu arada ata Madiba yerde faul. Didem'in sarı kartı var. Evet ikinci sarı kart. Didem'in sarı kartı vardı. İkinci sarı kart. Bu faulü Beşiktaş'ı 10 kişi bırakıyor finalde. Orta. Arka direğe doğru kafa vuruşu direkten döndü ve top gidiyor. Melike atıyor. Beşiktaş 2-0'ı buldu. 73. dakika 10 kişi kalan Beşiktaş Vodafone finalde 2-0'ı buldu. Melike Öztürk. Jessica Çarmıklı savunmada gerçekten bir duvar Yağmur ceza sahasına sokuldu Yağmur Yağmur açısı dar Yağmur içeride Elif var kendi vurdu top dışarı gitti 3. golü kaçırıyor Beşiktaş Vodafone Beyza Beyza'nın vuruşu müthiş kurtarış Fatma Şahin son anda korner Melike pas istiyor Melike'ye doğru. Melike karşı karşıya. Pası Berivan vuruşunu yaptı. Top dışarı gitti. Önemli bir fırsat daha. Şehriban. Fatma solda boştu. Madiba'ya. Madiba karşı karşıya. Karıcı başarılı. Fatma Şahin. Bir önemli kurtarış daha. Sebati. Ve maç bitiyor. Şampiyon Beşiktaş Vodafone Kadın Futbol Takımı. 2020-2021 Türksel Kadın Futbol Ligi Sağlık Çalışanları sezonunda şampiyon Beşiktaş Vodafone Kadın Futbol Takımı.